Enteresan. Vallahi enteresan. Onur sikeyim! Büyük at! Büyük at! Vur büyük! 6. Onur'u sikeyim. Kanka çok para. Oy! Haydi 3 spinimiz var. Oh! 30 bin lira bir daha. Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. Oh! Onunu sikeyim! 500x kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Zeus vs Hades'ten kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. 40 binlik çok güzel bir kasamız var. Şöyle pahalı olandan 6 binlik satın alıyoruz. Pahalı olan 300 katına bayatılıyor arkadaşlar. 300 katını veriyorsunuz. Betinizin haberiniz olsun. Haydi bakalım. Güzel 2'yi açtı. Genelde ben max winlerimi 2 ve 3'ten alıyorum arkadaşlar. Bu oyun çok fazla max win atıyor ama şöyle bir şey var. Zeus vs Hades diye ikiye ayrılıyor. Zeus'tan oynarsanız ödeme işi daha yüksek ama ananı sikeyim. Bir dakika. Pardon arkadaşlar. Ne oluyor oğlum? 2 tane attı. Max win mi lan direkt? Hayır canım, o kadar değildir ya. Açmaz herhalde daha fazla. Aynen, açmayacak, çöp. Her neyse arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi Aa! Ananı sikeyim, büyük aç. Eyvah! Oğlum şaka mı yapıyorsun lan? Oğlum şaka mı lan? Açar mı lan bir tane daha? Allah çarpsın 2 aydır max win görmüyorum burada. Oha! Güzel. Şuraya. Bir tane daha açacaksın. Oğlum yine o ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Bir daha. Full line, full line. Kurtları full line yaptı. 13.200 ama. Haydi Zeus. Hades at şuraya bir sikim. At şuraya bir sikim. Hades at. Alfabe yapma. Hadi. Abi kupa, neyse kupalar full line öder. 15.000 falan var. 7800 ne oğlum? Bir müdahale lazım. Tak. Nice oğlum. Nice amına koyayım. Oğlum. Ananı sikeyim, bu ne? Bir dakika. Win arkası win yapıyor. Bir daha, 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 bir daha. Arkadaşlar. İnanılmaz. İnanılmaz. Oğlum oyun o kadar çok şişmiş ki bize patlattı lan kasayı. Yemin ederim inanılmaz bir şans şu an bu. 4'e attı. Wild gitgide uzaklaşıyor bak. Buradan anlayabilirsiniz ödeyip ödemeyeceğini. Açar mı acaba yine? Ne diyorsunuz? 6 spinimiz var. Haydi oğlum. Haydi 4. Oyun bayıldı. Arkadaşlar şöyle 1, 2, 3. 3 tık arttırıp 10.500'den bir tane satın alım yapacağım. Oyunda bir şeyler var. Bu arada önerdiğim ve güvendiğim siteleri yoruma sabitliyorum arkadaşlar. Herhangi bir problem yaşamadan oynayabilirsiniz. Çok güzel bir attı.
Ayrıca yatırım yapmak istemiyorum diyorsanız arkadaşlar orada hepsinde deneme bonusu var. Tek tek kayıt olup hepsini kullanabilirsiniz. Gerçek para, haberiniz olsun. Katladığınız zaman direkt hesabınıza çekebiliyorsunuz. Şimdiden herkese bol şans diliyorum. Abi devamını açman lazım. Gülüm şuraya bak şuraya. 2'ye ya da 3'e bir tane atarsa koyduk parayı. Bir müdahale. Amına koyayım en son attı ya. Biliyordum bunu yapacağını. Baksana Berlin duvarı çekti araya. Hala ödeyebilir de. Ben arkadaşlar son 2 spin kala max win almıştım buradan. Oo, full line. Ama mega yani çarpanlar çöp. 3-3 çarpan baksana kanka. Valla enteresan bir oyun ya. Her seferinde beni şaşırtıyor şu oyun. Gerçekten her seferinde beni şaşırtmayı başarıyor kanka. Bir tane daha alacağım 10.500'den. Olmuyorsa burayı salacağız. Direkt oyundan çıkacağım yani. Hadi bakalım. Şuraya büyük 3 atıyor. Taşak geçiyor benimle. Hadi oğlum 10.500 verdik şu oyun için ya. Aç güzel bir ekran. 1 ve 2'yi açması lazım. Ya da 1-3 olur. 2-3 olur. Ama oyun bayıldı herhalde bakayım. Yo, bir tane açtı. 7. 4 aldı, okey. Bir tane daha lazım başa. 1 ve 2'ye. Alfa ve line ne kanka? Full line var. Sanırım burası bu kadardı ya. Son. Oo, yine full line. Olur kanka olur. Ben bir tane daha bayatacağım ya. Çok fazla açıyor arkadaşlar. Şöyle bu sefer Zeus'tan alalım. Yer değiştirdik bakalım Zeus'a geldik. Haydi dedem. Bak yine buldum seni bir yerlerde. Kapanmamış bir mevzumuz var senin hadi. Oo, anasının amcığını attı. Bu ne oğlum? Açmayacak değil mi? Hadi bir müdahale. Bir daha. Yok bitti ya. Ay ananı sikeyim ya. Ya dedeye geldiğimiz nasıl belli oluyor? Baksana 7 lira verdi. Amına kodumun karaktersizi. Hiç bozmadan bir daha mı alsam? Bir yerde patlayacak arkadaşlar. Bir tane daha ödeyecek bu oyun da. Bir yandan da çıkasım var yani açıkçası. Çünkü şu an karımızdan veriyoruz oyuna. Oyun geri alıyor ödediği parayı. Ortaya attı bak 5. Kanka bir kere de büyüğü alsan ne olur ki? 3 ile 5 arasında çok bir fark yok bence. Ne diyorsun?
Açar mı lan bir daha? Kaşmer seni. Aç lan. 1 ya da 2'yi açması lazım. Ama 4'e ya da 5'e gelecekmiş gibi hissettim niyeyse. Al işte amına koyayım ya. 8 al bari. Öf. 1'e 2'ye bir tane açman lazım. Gözünü seveyim aç artık. Dörtlü line. Peki. Yine dörtlü. Bu da öder lan. Yani kar yazdı da kanka. Böyle bir kar yok yalnız. 10.500 verip 13.114.50 kuruş aldık. Ver bir daha. Hiç bozmayacağım ya. Bu dizilim ne lan böyle? Çok nizami gelmedi mi? Bu arada yorumlarda arkadaşlar bilgilerinizi göndermeyi unutmayın. Kazançlarımı her zaman sizlerle paylaşıyorum biliyorsunuz. 2 alma. Gözün seveyim. 4 iyi. Ayrıca yorumlara istediğiniz, görmek istediğiniz oyunlar varsa yazabilirsiniz. Ne olduğunun hiçbir önemi yok. Sadece oyun yazın arkadaşlar. Sıradaki videoda sizin yazmış olduğunuz oyun gelebilir. 4 spin var daha bak. Güzel yere açtın, piç etme. Kanka ya. Kanka. Oo. Oyun bayıldı. Bir tık arttıracağız ya. Hatta şöyle bir şey yapacağım ben. Bir dakika. Ve 360'tan bir 20 tane farma koyalım. Bir 10 tane daha ver bakayım. Aynısını Hades'te yapsak nasıl olur? Şöyle 20 tane. Aynı betten yine. Bir tık daha arttırıp 10 tane daha. Bir tık daha arttırıp 10 tane daha. Hadi amına koyayım. Gold Party mi lan bu? Ödeyecek arkadaşlar. Sakin olun. Fazlası için burada izledik. Ödeyecek. En sona attı. Şaka mı lan bu? 2 alır bir daha. 4 aldı. Abi bunu hızlıca geçelim.
Ananı sikeyim 50x. Ya sabır, ya sabır. Bozmadan bir daha alıyorum. Büyük aç artık büyük. 2 atıyor. Annesiz seni. Full line'a bak. 2 çarpanla. Bayağı iyiymiş kanka full line. Çöp. Son 2 spin artık. Oha! Büyük. 8. 7. Okey, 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 okey. Kâra geçirebilir lan burası bizi. 35.200. Gönder bir daha. Bir daha geldi. Aferin lan sana. 41.600 buradan. Tamam. Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Nice oğlum. Nice. Come back. Come back. Şöyle bir düşelim 9000'e. Enteresan bir oyun değil mi? 4'e geldi ya. 2'ye alır aynen. <laughs> Hadi dedem bak. Zeus geldi. Senin mekanında şekil yapıyor. Şuna bir haddini bildir ya. Cacık. Ne dedik o işe? Bence yaptık ve aldık. Haydi oğlum. Haydi dedem. Gönder gelsin. Bak büyük kazanç için geldim buraya. Piç etme ya. 2 açtın çok güzel. Line da var bak. 3. Abi 2 ile 3 kapışıyor. Amına koyayım var ya, tarihin en büyük kapışması. Lan 2 gelsene, 3 gelsene. 2 ile çarpsan ne, 3 ile çarpsan ne Allah aşkına. Şuna bak. Yaptığı line'lara bak. Lan bir çarpan açsa var ya. 1'e ya da 3'e bir çarpan koysa içinden geçeceğiz paranın arkadaşlar. Tabi 1'e atması temennimiz ama.
Bu ne lan, full line? Enteresan. Vallahi enteresan. Onur sikeyim! Büyük at! Büyük at! Vur büyük! 6. Onur'u sikeyim. Kanka çok para. Oy! Haydi 3 spinimiz var. Oh! 30 bin lira bir daha. Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. Oh! Onunu sikeyim! Onunu sikeyim, 102 bin lira! Bir daha vur! Dede gelsin dede. Dedeyi gönder dedeyi. 30 bin lira buradan. Gönder dedeyi oğlum, son spin. Nice amına koyayım be. Dörtlü line de öder. Nice amına koyayım. Nice amına koyayım. 220 bin lira amına koyayım ya. Kasa 310 bin lira amına koyayım. İşte bu ya. Baba oyun bu ya. Oyun bu. Oyun bu abi ya. Of. Bekle dur. Dur dur dur, gitme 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 gitme. Gitme, 20 tane koy şuradan farma. Hadi. Hadi bir şey yap. Yap bir şey. Max bet'ten çeviriyorum bak. Hadi bir çarpan bir şey aç. Abi ben bir 10 bin lira daha yakacağım buraya. Haydi. Haydi, fazlasının peşindeyiz. Oyuna girerse de kafayı yeriz. Çarpan boşa gitti. Yok, vermeyecek. Abi 300 bin lira çok güzel bir karımız var. Buradan 7 kardeşime çok güzel bir cep harçlığı göndereceğim. Yüksek miktarda çok güzel bir karımız var. Ben her zaman paylaşmaktan yanayım. Çünkü ben paylaşmadığım zaman daha fazlası benden çıkıyor arkadaşlar. Yani sizin inancınıza bir şey diyemem. Bu bir batıl inanç gibi bir şey olabilir benim için ama ya ben böyle gördüm arkadaşlar. Gerçekten oluyor. Yaşadım da yani. O yüzden yorumlara bilgilerinizi göndermeyi unutmayın. Sıradaki oyunu siz belirleyeceksiniz. Yorumlara oyun önermeyi unutmayın. Önerdiğim ve güvendiğim siteleri yoruma sabitliyorum. Instagram hesabımız da var. Bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Telegram grubumuza da gelmeyi unutmayın. Dediğim gibi önerdiğim ve güvendiğim sitelerin hepsinde, bütün firmaların hepsinde arkadaşlar deneme bonusu var. Yatırım yapmadan da ilk kayda özel bonus veriyorlar. Oradan kayıt olduğunuz zaman parayı katlayıp hesabınıza çekebiliyorsunuz. Herkese bol şans. Ekranda diğer videolar olacak. Oradan diğer videolara ulaşabilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Hadi bir tane daha döndüreyim sizin için. <laughs> Oyuna giriyormuş bir de var ya. Neyse.